Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Ee, işte özellikle bekledim ki hani enflasyon e, verileri açıklansın Amerika'da, ondan sonra çekeyim diye. Ee, işte klasik, şimdi BIST'ten başlayalım önce. Bizim BIST biliyorsunuz her şeyden koptu. Kendi başına takılıyor. Ee, çünkü işte şu dolar yüzünden, dolar kuru yüzünden ve hükümetin e, uygulamış olduğu ekonomik politika yüzünden. Şimdi böyle bir e, çakılmıştı. Tekrar toplanıyor gibi gözüküyor. Aslında şuradan bakarsanız toplamıyor. Aslında bugün eksi ama artı gibi duruyor. Çünkü neydi? Olay dolar bazında bakmamız gerekiyordu. E, dolara geçecek olursak da dolar işte burada bir ateşini almışlardı e, operasyonla. Şimdi gene hafif hafif tırmanıyor çaktırmadan. Bakalım ne olacak? E, şurada bir direnç var. Görüyorsunuz işte. Çok sağlam bir direnç var şu bölgeye ve şu bölgeye. İki kere test edildi. Burayı patlatırsa sıkıntı, inşallah patlatmaz. Bakalım göreceğiz ne olacak. Bu işte yükseldikçe bizim borsadaki hisselerin fiyatı ucuzluyor, düşüyor diye insanlar alıyor. Bizim borsa yükseliyor. Ama dolar bazında baktığınız zaman hala kâra geçemiyorsunuz. Dolar enflasyon ikisini birlikte yendiğiniz zaman bir hisseden kâr elde etmişsiniz demektir arkadaşlar. Unutmayın. Yani bir hisseye girdiniz, atıyorum A hissesine yüzde kırk kârdasınız, yüzde kırk kârı pozisyonu kapattınız. Siz yüzde kırk kârda falan değilsiniz. Eğer dolardan ve enflasyondan gelen verilerle bunu oranlamazsanız bu yalan bir kâr oranı olur. Siz aslında enflasyona yenildiniz. Enflasyonun yüzde altmış üstü olduğunu düşünürsek ona yenildiniz. E, dolar e, burada gördüğünüz gibi zaten iki katına çıkmış. Ona da yenildiniz. Yani aslında siz kâr etmediniz ama kâr ediyorum sanıyorsunuz. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Evet, şimdi Amerika'ya geçecek olursak enflasyon değerleri geldi. E, bin dokuz yüz seksen ikiden beriki en yüksek e, değer geldi. İşte Haziran bin dokuz yüz seksen iki mi ne? yüzde yedi. altı nokta sekizden e, year over year yani yıllıkta e, yüzde yediye çıktı. Heh, e, piyasa neden korkuyordu? Acaba işte yüzde yediden daha da mı çok çıkar diye korkuyordu. Yok, çok çıkmadı. yedide e, bıraktılar. yedi çıktı. Ama tabii e, bu da yüksek bir oran arkadaşlar. Dediğim gibi seksen iki yılından beri görülmemiş bir oran ve artarak giden bir oran. Yani sürekli artıyor. E, hani böyle bir artıp azalıp falan o şekilde takılmıyor. O yüzden e, artık e, iyicene e, faiz artırımları garantileşti. İşte bazı, çoğu analist, bazı demeyeyim, çoğu analist e, dört kere bu sene yapılacağını konuşmaya başladı ki e, iki veya üç deniliyordu. E, çoğu şimdi yirmi beş piplik, yani yüzde sıfır nokta yirmi beşten dört tane yapılacağını öngörüyor. Bakalım bu gerçekleşecek mi, ne olacak, ne bitecek göreceğiz. S and P işte e, şeyin e, kartal e, konuşmalarından sonra Fed'in çok e, sert işte müdahale edeceğiz falan filan gibi konuşmalarından sonra şelale olmuştu. Ondan sonra evvelsi günkü e, ılımlı konuşmadan sonra e, biraz yükseldi. Bugün böyle kafa kafaya, e, şeyle kafa kafaya, e, Nasdaq'ta kafa kafaya, S and P'de kafa kafaya. Bakalım ne olacak? Bugün ne açıklanacak? Saat Türkiye saatiyle dört buçukta işsizlik oranları açıklanacak arkadaşlar. Haftalık işsizlik oranları. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, hani Powell'ın da söylediği gibi bizim e, güvendiğimiz, bizi dengeleyen bir işsizlik e, olayı var. Yani işsizlik azalıyor. E, yeni iş alımları, iş açılımları artıyor. Bu tabii olumlu bir haber e, ama bir yandan enflasyon artıyor. E, ikisi şimdi çarpışıyor. Bu çarpışmanın e, galibi kim gelecek? Onu bize zaman gösterecek. E, bu sırada Omikron Amerika'da müthiş, yani <laughs> şey olduğu zaman üç yüz beş yüz binli rakamlar olduğu zaman devlet e, millete evde oturun diye para dağıttı. Şimdi rakamlar yedi yüz elli binlerde arkadaşlar, vaka sayıları. E, günlük vaka sayısı yedi yüz elli binlerde, millet evinden çıksın diye şimdi de <laughs> yırtınıyor e, hükümet. Bakalım ne olacak? Şu an Amerika hiç sallamıyor. Herkes işini gücünün peşinde. Çünkü e, yani evde oturacak e, durumları, halleri kalmadı. Bir an önce herkes işine gücüne e, dönmek istiyor ki yani para e, peşinde herkes, yani parasının peşinde. Evde oturursa zaten battı, iyice batacak. Dediğim gibi üç yüzler beş yüzlerdeyken hükümet e, herkese evde oturun diye e, para dağıttı. bin dolarlar, adam başı bin iki yüzler, bin beş yüzler, iki binler havada uçuştu, bir sürü para basıldı. Şimdi vaka sayısı yedi yüz elli bin, e, tam tersi e, salmışlar çayıra resmen. E, hava yolları şirketleri tamamen e, pamplamaya çalışıyor. Hiçbir şey iptal etmiyorlar falan. Onlar da e, çok zarar ettiler tabii, biliyorsunuz en çok bu korona zamanında, kapanmalar zamanında onlar da artık e, daha fazla kaldıramayacakları için e, kapanma mapanma kimse şu an istemiyor. Bugün Delta Airlines'ın bilançosu var mesela. O da böyle kafa kafaya geldi gibi bilanço. E, o yüzden durum böyle arkadaşlar. Yani bir yandan e, korona hala bastırıyor. E, iş alımları güzel ama e, işte enflasyon e, kötü, artmaya devam ediyor. Şimdi bunlar birbirini dengeleyip böyle bir e, stabil ortama geçecek miyiz? Enf-, e, faiz artırımlarıyla birlikte. Bakalım bunu göreceğiz. E, İşte Powell'ın güvendiği bu e, işsizlik oranını e, onu kurtaracak mı, kurtarmayacak mı göreceğiz. Ama bir yandan da dediğim gibi Covid rakamları uçmaya başladı. Bu Omikron e, ne anlatmıştım e, önceki videolarda. Şimdiye kadarki e, bulaşı hızı en yüksek varyant. O yüzden patır patır bulaşıyor. <laughs> Amerikalılar da zaten hiç bir şey sallamayan tipler olduğu için ne maskeydi ne bilmem neydi. E, oradan oraya hopluyorlar, zıplıyorlar, takır tukur hepsi Covid oluyor şu an. yedi yüz elli bin vaka çok büyük bir rakam arkadaşlar günlük. Ee, yani dediğim gibi üç yüz beş yüz de para dağıttılar evde oturun diye, yedi yüz elli oldu. Şimdi kimse sesini çıkarmıyor. Çıkaracak güç yok çünkü. Onları evde oturtturmak için yeni paralar basmak gerekir. Yeni paralar demek bu enflasyonu yukarı itmek demek. Enflasyon yukarı iterse işsizlik e, aşağı gidecek. Yani iş e, bulma oranı düşecek, işsizlik artacak demek. O yüzden şu dengeyi de bozmak istemiyor. E, kaldılar. <laughs> Bakalım ne olacak. E, şimdi işte F O M C var. E, yirmi beşiydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Orada artık gerçek rakamlar telaffuz edilecek. İşte iki, bu sene iki mi, üç mü, dört kere mi arttırılacak? İşte yüzde kaç oranında arttırılacak? Bunlar çıkacak işte sıfır yirmi beşten dört kere mi arttıracak? sıfır yirmi beşten üç kere mi arttıracak? yirmiden bilmem kaç mı? Şimdi e, hep konuşuyoruz, telaffuz ediyoruz ama rakamlar daha açıklanmadı. Şimdi rakamlar açıklanınca orada belli olacak. Hani geçen videoda da dedim şurada burası bir dip mi diye. Burası bir dip mi değil mi? Daha bunu bilemeyiz. Powell televizyona çıktığı zaman gerçek dip olup olmayacağını göreceğiz. Ha, o zaman da dedim burada ben sadece suya şu an ayağımı sokarım arkadaşlar. Zaten çok küçük küçük birkaç pozisyon aldım. Onun haricinde fazla bulaşmıyorum şu an. Ee, ne swing ne uzun vade. Day trade ile devam ediyorum. Ee, günlük volatiliteden faydalanıp gir çıklardan klasik day trade'imi yapıyorum. Patreon üyeleriyle beraber. Ee, o yüzden dediğim gibi hani burası dip mi burası dip mi diye soruyor çoğu arkadaşımız. Bunu daha bilemeyiz. Esas rakamlar açıklanmadan. Evet, bir diğer konu ne arkadaşlar? Petrol fiyatları. Ee, işte petrol fiyatları görüyorsunuz roketledi. Niye roketledi? İşte Kazakistan'daki durum belli, Libya'daki durum belli. İşte OPEC'le güya e, kur sabitleme anlaşması yapıldı. İşte şurada sabitleyelim, sekseni geçirmeyen falan filan uğraştılar ama olmadı. E, çünkü e, supply demand e, ilişkisi e, şey malzeme az, tedarik az e, ama talep çok. O yüzden fiyat otomatikman yukarı gitti. Dediğim gibi Kazakistan'daki olaylar buna tabii çomak soktu. Petrol ciddi e, para kazandırdı. Petrole e, parasını yatıranlara.
Burada all time high'lara yaklaştı. Bakalım burada ne yapacak? Buralarda artık sakinleyecek mi? E, OPEC, MOPEC, e, bütün ülkeler buna bir el atacak mı? Yoksa burayı patlatacak mı? Göreceğiz. Bir diğer giden şey neydi? Doğalgaz. Bunu Patreon'da da çok konuştuk. Doğalgazda bir roket bekliyoruz, roket bekliyoruz. Özellikle Kuzey Amerika'da hava aşırı soğudu arkadaşlar. Hava aşırı soğudu. Burada da tedarik sorunu ile birlikte çok aşırı talep olunca, insanlar birden doğalgaza abanınca doğalgazın fiyatı roketledi. Dün uzun zaman tarihte belki ben hatırlamıyorum. Böyle çok bu kadar yüzde altı yedi yani yedi değil buna. Dün yüzde yedi gitti. Yani ne bileyim şuralarda falan bir tane şurada bir roket vardı ama bu yüzde yediden biraz daha az diye hatırlıyorum. Yani onun haricinde bakarsanız günlükte zaten doğalgazda yüzde yedi neredeyse yok gibi bir şey. E, o yüzden şu dünkü sıçrayış acayip bir sıçrayıştı. Bakalım e, bugün e, bu ne olacak? E, devam edecek mi, etmeyecek mi? Göreceğiz arkadaşlar. E, bu U N L dediğimiz e, doğalgaz E T F'i, yani e, E T F, E T F üstünden e, doğalgaza yatırım yapıyorum. Direkt doğalgaz e, firmasına değil de doğalgaz E T F'ine oynuyorum arkadaşlar. Bu da elimde olan bir E T F'lerden biri. Şuradan şuraya şu an güzel kârdayız ama ben buna tabii ki çok daha önce şurada girmiştim. Şurada daha güzel bir kar aldım. E, şimdi tekrar bakalım. E, hala içerideyim. E, buralara gelecek mi? Onu göreceğiz arkadaşlar. Ne dedik? Doğalgazı konuştuk. E, işte petrolün durumunu konuştuk. Onun haricinde neyin konuşmamız lazım? Altını konuşmamız lazım. İşte e, bu tür enflasyonist durumlarda e, güvenli liman e, tarihin başından beri neresi? Altın. Ama ne yazık ki altın da e, özellikle dijital paraların, işte bu coinlerin, blockchain teknolojisinin çıkmasıyla B T C dijital altın diyorlar ya, oraya kaymasıyla bu altının birazcık havası söndü arkadaşlar. Eskiden böyle bu kadar enflasyonist durumlarda e, bu altın roketlerdi yani. E, böyle bu kadarcık, şöyle genişten bakın, çıktığı yani şu kadarcık bir şey. Yani böyle değil, şöyle şöyle roketler görürdünüz. Normal e, zamanlarda eskiden olsaydı böyle olurdu. Ama artık altına da güven çok kalmadı. Yatırımcı da e, fazla e, gitmiyor buna. O yüzden altın eskisi gibi ralliler yapamıyor maalesef. Bir başka konuşmamız gereken şey ne arkadaşlar? on yıllıklar, yani yıllıklar. Bunlar da e, uzun zamanın e, zirvelerine geldi. Yani uzun zamandır şuraları hiç kırmamıştı. bir nokta yediler sekizlere e, iğne attı.
Bu eğer daha da tırmanmaya devam ederse bu sıkıntı tabii, bu ekonominin küçülmeye bile gidebileceği resesyona kadar gider. Bunu o yüzden bir an önce müdahale etmek lazım. Bugün de görüyorsunuz ufak bir artıyla tekrar bir sekizleri zorlarsa sıkıntılı yerlere gidiyor. Yani bunun artması iyi bir şey değil o ekonomi adına. Bunu anlatmıştık işte, e, tahville bunun ilişkisini, tahviller aşağı dönüyor, işte satış yiyor, tahvil yield yukarı çıkıyor, tahviller ucuzluyor, bondlar ucuzluyor. İşte oradan aslında e, bu ucuzlayan bondları atlayıp buradan iyi bir dip yakalayıp bunun şelalesiyle bonddan güzel para vurulabilir. Bunu yapıyor zaten e, hedge fundlar veya balinalar. Bakalım ama bu tabi e, durmaz, böyle <laughs> devam ederse bondçulara da dibin dibi olur o zaman. E, iş sıkıntıya girer. Ama bunun gitmesi, e, yield'ın yukarı gitmesi ekonominin kötüye gittiğini gösterir arkadaşlar. Bu bir ekonomik e, gösterge olarak her zaman ne yapıyoruz? on yıllıkları kullanıyoruz. E, dediğim gibi bunun bir an önce dur demeleri lazım. Dur da nasıl demesi lazım? İşte e, enflasyon, pardon, e, şeyi e, faizleri arttırarak, faizleri arttırınca burası da sakinleyecektir arkadaşlar. Aşağı düşecektir. İşte bakalım, o yüzden bu F O M C, e, Fed'in izleyeceği, e, F O M C dediğimizde Fed'in toplantısı zaten. Fed e, burada ne yapacak, ne edecek göreceğiz. E, başka seçenek yok. Hani ekonomide e, yol birdir. Arttıracak ama ne oranda arttıracak, nasıl arttıracak, piyasa bunu nasıl karşılayacak, onların hepsini ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Dediğim gibi yani Amerika'da şu an dip mi onu bilmiyoruz. Hani bu dipten artık döndük mü, gideceğiz mi, böyle mi falan filan. Sakın öyle heyecanlanmayın, paniklemeyin. O rakamlar veya işte gelecek veriler doğrultusunda bir başka dip daha görebiliriz. Eğer e, şahin duruş devam ederse e, daha sağlam bir dip görürüz. E, bakalım nasıl bir e, veri gelecek, e, nasıl bir açıklamalar gelecek Fed'den, Powell amcadan. Ona göre piyasa yönünü bulacak arkadaşlar. Başka ne bileyim, bakayım notlarıma. Heh, e, mesela e, hisse bazında birkaç şey konuşacak olursak arkadaşlar. E, işte P L T R, P L T R, P L T R niye düşüyor, P L T R niye düşüyor? Bunu e, grupta da anlattım. Şimdi P L T R'de e, çok büyük oranda insider satış oldu arkadaşlar. Insider'ların hisseleri de e, diluted share, yani e, şeyde float'taki share'ler değildi. Onların elindekiler e, şey yapılamaz, yani alıp satım yapılamaz şehirlerdi. Onlar piyasaya onları sürdüler. Böylelikle P L T R'nin piyasadaki e, float'u, şehir miktarı arttı. Bir şirketin piyasadaki float'u, şehir miktarı artarsa fiyatı aşağı düşer arkadaşlar. O yüzden P L T R insiderların satışları yüzünden düştü. Aslında giriş çok oldu ama adamlar öyle tabii, insiderlar hayvan gibi yüklü sattılar. Ee, işte Alex e, falan acayip sağlam hisse sattı. Satınca e, P L T R'nin dolaşımdaki hisse sayısı artınca şelaleler geldi. Mesela e, ARK E T F'i Keti e, dün mü? Dündü galiba ya da evvelsi gün, tam şimdi karıştırdım. E, çok yüklü miktarda P L T R aldı gene. Tesla sattı, P L T R'ye girdi. Tesla biraz yükselince satıyor. E, hemen işte hangisi çakıldıysa ona giriyor. Bu biraz yükselince bunu satıyor. E, Tesla düştüyse o sırada Tesla'ya girip kendini hedgelemeye çalışıyor. Çünkü en büyük pozisyonları işte P L T R, Tesla, T D O G e, gibi firmalarda. O yüzden bunlar böyle oynadıkça o da bir şeyler yapmaya çalışıyor ama şu an tabii geçen sene oranla neredeyse yüzde elli ARK E T F'i çakılmış durumda. İşte o da kendince buralardan kurtarmaya çalışıyor. P L T R'ye güvenimiz zaten devam ediyor. E, ama bu uzun vade bir hisse. Yani e, kısa vade yatırımcıysanız e, P L T R bir şey alamazsınız. Çok fazla bir şey beklemeyin. E, örnek zamanı belki bir şeyler kaparsanız e, onun haricinde kısa vadede e, bu hissenin roketlemesini beklemeyin. Şimdi diğer bir konuşacağım konu da I P O'lar ve S P A C'ler arkadaşlar. Yani halka yeni arz olan firmalar. E, şimdi onlar da e, e, geçen sene müthiş kazandılar. Yani geçen sene halka arz olan firmalar müthiş paralar kazandı. E, iyi ki de tam zamanında halka arz olmuşuz dediler. Şimdi ise tam tersi oluyor. E, halka arz olması beklenen firmalar e, şu an e, tarihleri geri çekiyorlar. Başvuruyorlar. E, birçoğu başvuruyor. İşte tarihi ileri tarihi almak istiyorlar. E, şu an halka arzdan vazgeçtiklerini açıklıyorlar. Çünkü böyle bir dönemde e, bir growth sektöründe, bir Nasdaq'ta bir e, hissenin halka arz olduğunu düşünün. Şelale garanti. Gördüğünüz gibi halka arz oldu. Şurada bir ikili dip yaptı. Ben de girdim burada. E, şurada girdim ikili dip dönüşünde. E, ondan sonra halini görüyorsunuz Udemy'nin. Niye? Çünkü ters zamanda halka arz oldu. Biz de ters zamanda girmiş olduk. Yani döner mi? E, dönecektir. Yani ama bakın halka arz olduğu fiyatın ta neresine geldi. Şimdi bu örnekleri gören diğer firmalar bir bir hemen e, Tarihleri iptal etmeye veya ileri atmaya başladılar. Bunun başına gelmesini istemiyorlar. Adamlar zaten para kazanmak için halka arz oluyorlar. Şirketler niye halka arz olur? E, yatırımcılardan para kazanmak için. Onlar bana ortak olsun, paralarını bana versinler. Ben de o parayla gideyim, yatırım yapayım. Şirketi daha da e, yukarıya taşıyayım. Böylelikle e, hem onlar kazansın hem ben kazanayım kafası. Ama şimdi böyle olduğu zaman yatırımcı da kaybediyor, e, firma da kaybediyor, e, ortalık karışıyor. O yüzden e, şu an e, bütün I P O ve e, S P A C başvuruları askıya alınıyor veya erteleniyor arkadaşlar. E, mantıklı tabii şimdi böyle bir ortamda e, hele bir yirmi beşindeki o F O M C ve işte e, interest rate'lerin işte e, hike'ı yüzde kaç olacak, kaç tane adet olacak, bu sene ne olacak falan, bunlar belli olmadan kimse e, piyasa durulmadan, yönü netleşmeden kimse I P O olmak istemiyor, halka açılmak istemiyor şu an arkadaşlar. Evet, gene kısa bir video yapayım derken bayağı bir uzun oldu. E, piyasanın genel bir durumunu değerlendirmiş olduk. Siz de umarım e, istediğiniz bilgileri almışsınızdır. Ona göre hareket edin. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın ve e, şu an dikkat edin. Sakın buralar dip bilmem ne diye patır patır atlamaya başlamayın. Yani B T C'yi konuşmadık. B T C'yi konuşmaya hiç gerek yok. Neden? E, bunu anlatmıştım. Eğer e, böyle durumlar e, gerçekleştiğinde, yani e, tüm dünya piyasasında beklenen önemli bir haber, işte bir e, yapılması beklenen bir e, action, hareket varsa B T C direkt e, ana endekslerle korele olur arkadaşlar. Onlar ne yaparsa o da onu yapar. E, ana endeksler aşağı giderse B T C de aşağı gider. Ana endeksler toparlarsa B T C de toparlar. O yüzden hani e, hep diyorum e, B T C kendi başına bir şey değil. E, bunun içindeki adamlarla S and P beş yüzdeki adamlar da aynı, Nasdaq'taki adam da aynı, altına giden adam da aynı. Dünyadaki zenginler belli, yatırımcılar belli. E, aynı ekip aynı şeylere e, oradan oraya, oradan oraya geçerek kar alma peşindeler. Yani şimdi e, enflasyon roket olmuş, e, her şey şelale bir durumda, B T C yüz bin olacak falan, bunlar e, şaka gibi beklentiler. Bunlar piyasadan hiç anlamayan gereksiz adamların yapacağı yorumlar olur. E, böyle bir şey imkanı yoktur arkadaşlar. E, piyasalar sakinlediği zaman, e, piyasalar sakinleyip yukarı gittiği zaman B T C de zaten gidecektir. Bu çok volatil bir piyasa olduğu için zaten hareketler çok keskin oluyor. Gidip bir S and P'deki hareketler böyle bu kadar bunun gibi olmuyor. Mesela yön hep yukarı gördüğünüz gibi ama şu inişler, çıkışlar, V'ler kesinlikle her zaman olur. Ama B T C'de o <laughs> iniş, çıkış ve V'ler ne yazık ki yüzde yirmiler, otuzlar, elliler oluyor sürekli.
Ondan sonra adamları, e, insanları, yatırımcıları e, şey yapıyor. Yani e, korkutuyor. Ondan sonra e, vazgeçittiriyor. Bu piyasaya küstürüyor diyelim. O yüzden e, buna alışın. Bunun böyle olduğunu kabullenerek e, burada yatırım yapın. Şurada gördüğünüz gibi bir desteğimiz var. Burada çok büyük bir ikili dip oldu şimdi. Buradan sekmesi beklenir teknik analiz olarak. He, böyle durumlarda teknik analiz çalışır mı? Maalesef çalışmaz. İşte burada da böyle gidecek, sekecek artık tamam buradan şurada güzel bir e, işte destek şurası. E, ne oldu? E, Fed'in e, şahin duruşuyla, e, keskin açıklamalarıyla burayı patlattı. Patır patır şelale oldu. otuz dokuzlar gördük. Bu B T C yüzünden mi oldu? Tabii ki de B T C yüzünden olmadı. E, dünyadaki ekonomik e, veriler yüzünden oldu. B T C ile hiç ilgisi yok. Yani buna B T C bir şey yapamaz. Onu demek istiyorum. Market cap'i iki trilyonun altına düştü. ikinin altına düştü. Yani millet kaçtı. Patır patır kaçtı. Niye? Çünkü korktu. Şimdi şurada şu hareket, şurada şu hareket. Şimdi bu çizgi çok önemli. Buraya gelebilip burayı kırabilecek mi? Yoksa bunun içinde kalıp buradan aşağı mı vuracak tekrar falan filan. Bunlar teknik analiz. Teknik analizle sadece işlem açamazsınız uzun vadede. Teknik analizde sadece teknik analizde işlem ne zaman açılır? Scalp yapıyorsunuz. Dakikalık grafikte takılıyorsunuz. En fazla on beş dakikalıkta takılırken sadece teknik analizden işlem açabilirsiniz. Firmanın ismini bile bilmenize gerek yok. Ne iş yaptığını bile bilmenize gerek yok. Sadece teknik analizden takılınabilir. Ama biraz e, vadeyi uzattığınız zaman teknik analiz tek başına ne yazık ki sizi kurtarmaz arkadaşlar. Teknik analiz al veriyordur. Müthiş gideceğini gösteriyordur. E, Powell bir çıkar, ben şunu yapacağım, bunu yapacağım bir der. Sizin teknik analiz aynı buradaki gibi tak, bir anda patlar, şelale olursunuz, üzülürsünüz. O yüzden e, coin'deki, coin'e yatırım yapan arkadaşların da ne yazık ki dünya ekonomisini çok iyi takip etmesi gerekiyor. Twitter'daki o abidik gubidik Telegramcıları değil arkadaşlar. Dünya ekonomisini takip edin. Telegramcıyı, Twitter'cıyla B T C'ye bir ona buna yatırım yapılmaz. Sizin takip etmeniz gereken dünya ekonomisi, özellikle Amerika ekonomisi. Amerika ekonomisi demek, dünya ekonomisi demek zaten. Bütün dünyanın e, ekonomisi Amerika'dan gelecek haberler üstünden dönüyor arkadaşlar. Evet, e, bugünlük de bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.